Hiç hayatınızdan bir parça kopmuş gibi hissettiniz mi? Sanki yıllar avuçlarınızın arasından kum taneleri gibi akıp gitmiş ve siz sadece izlemek zorunda kalmışsınız. Bitmeyen bir döngüde aynı iş, aynı ilişkiler, aynı iç konuşmalar. Zaman geçiyor ama siz olduğunuz yerde kalıyorsunuz. Ve bir gün aynaya bakıp bu kadar mıydı diye sormaya başlıyorsunuz. Ama ya cevap hayırsa? Ya bu yıllar aslında hiç de kaybolmadıysa? Carl Jung, direndiğin şey kalır, kabul ettiğin şey dönüşür der. Peki biz neye direndik? Kendimize mi? Kayıplarımıza mı? Yoksa hiçbir işe yaramadığını sandığımız o zamanlara mı? Hayatın seni cezalandırmak için değil, dönüştürmek için tasarlandı. Sen o dönüştüğünü bile fark etmeden evren senin için çalışıyordu. Seni hazırlıyordu. Tıpkı bir tohumun toprağın içinde uzun bir süre sessiz kalması gibi. Ne gökyüzünü görür ne de güneşi. Ama bir gün o karanlığın içinde bilinmeyen bir dürtüyle uyanır ve yukarı doğru filizlenmeye başlar. Sen de öyleydin. O karanlık seni öldürmek için değil, sana kök salmayı öğretmek için oradaydı. Diyelim ki on yıl boyunca istemediğin bir işte çalıştın. Her sabah alarm çaldığında ruhunun sustuğunu hissettin. Belki başka bir hayatı düşledin ama adım atamadın. Ve şimdi geriye dönüp baktığında boşa geçmiş yıllar diyorsun. Ama dur, gerçekten boşa mı geçti? Ya o yıllarda edindiğin sabır, insan okuma becerisi, birlikte çalıştığın insanların karakterini çözme yeteneği, senin hayalindeki işi kurarken seni görünmezce destekleyecek donanımın haline geldiyse? Ya o iş yerinde tanıdığın biri, yıllar sonra sana beklenmedik bir kapı açacaksa? Veya belki de o işte hissettiğin sıkışmışlık asıl tutkunu bulman için seni içsel bir isyana sürüklediyse? İşte evren böyle çalışır. Sana verdiği her deneyimi bir gün başka bir parçada kullanmak üzere işler. Sen çöp sanırsın, o ise malzeme der. Hayatında başarısızlık sandığın tüm dönemeçlere dön bak. O terk ediliş seni kendinle tanıştırdı. O işten kovuluş seni yeni bir yola itti. O uzun yalnızlık sana değerini öğretti. Peki bunlar olurken evren ne yaptı? Hiçbir şeyi israf etmedi. Her düşüşünü, her gözyaşını görünmez bir el gibi alıp işledi. Çünkü evrenin yasası şudur. Her şey dönüşür. Ama önce sen kayıplarına farklı bir gözle bakmalısın.
Carl Jung, insanın kendi gölgesine bakmadan bütünleşemeyeceğini söyler. Yani kendini tam hissedebilmek için karanlığınla yüzleşmen gerekir. Ama işte orada, o gölgenin içinde bir hazine yatar, kendin. Yıllarca bastırdığın öfke, gizlemeye çalıştığın kırılganlık ve hep güçlü olmaya çalıştığın için inkar ettiğin acılar. Bunlar yok olmaz. Sadece saklanır. Ve zamanı geldiğinde evren onları sana geri getirir. Ama bu kez yük olarak değil, anahtar olarak. Geriye dönüp baktığında her şeyin nasıl anlam kazandığını fark ettiğin o an, keşke daha önce fark etseydim dersin. Ama hayır, o anın da zamanı buydu. Evrenin zamanlaması şaşmaz. Senin sabrın bitse de o planını bozmadan çalışmaya devam eder. Bugün bu videoyu izliyor olman bile bir işaret olabilir. Belki de hayatın sana, bak hiçbir şey boşa gitmedi demek istiyordur. Sana düşen ise şudur: o kayıp sandığın yılların sana ne kazandırdığını keşfetmek. Çünkü bu sadece geçmişe bakmak değil, geleceği yeniden yazmak demektir. Şimdi soruyorum. Evrenin kaybettiklerini düşündüğün her şeyi sana geri vermek için sessizce çalıştığına gerçekten inansaydın, hayatında ne değişirdi? Zaman geçtikçe bazı şeyler daha da netleşir. Örneğin kaybolduğunu sandığın dönemlerin aslında seni şekillendirdiğini fark edersin. Ama o anlarda, o karanlıkta bunu görmek neredeyse imkansızdır. Asıl dönüşüm de burada başlar. Görünmeyen çalışmalarda, söylenmeyen kelimelerde, içinde sessizce kıpırdanan bir başka ihtimal duygusunda. Carl Jung'a göre insan ruhunun en derin arzusu bütünleşmektir. Yani parçalanmış tüm yönlerini bir araya getirmek. Karanlıkla, ışıkla, güçle, kırılganlıkla. Ama bu kolay bir süreç değildir. Çünkü önce o parçaların yerini kabul etmen gerekir. İçinde susturduğun bir çocuk vardır belki. Yıllarca fazla hassas olduğu için azarlanan ya da sadece başkalarını memnun etmek için kendi ihtiyaçlarını bastıran bir yanın. Şimdi o çocuk kapıyı çalıyordur. Beni de gör diyordur. Ve evren seni onunla karşı karşıya getirmek için zemin hazırlıyordur. Düşün. Neden bazı duygular yıllarca sustuğu halde bir anda seni ele geçiriyor? Neden bir melodi, bir cümle, bir yüz seni hiç beklemediğin bir duygunun içine çekiyor?
Çünkü bastırdığın her şey gün yüzüne çıkmak için doğru zamanı bekliyordur. Yıllar önce terk edildiysen ve hala kapanmamış bir yaran varsa, bu yara senin zaafın değil, gücün olabilir. Çünkü sen onunla büyüdün. Onunla yeniden tanımladın kendini. O yara seni içine bakmaya zorladı. Seni yüzeysellikten, sahte iyilik hallerinden arındırdı ve seni daha hakiki bir insan yaptı. Şu hikayeyi hiç unutmam. Çocukken sürekli reddedildiğini, susturulduğunu, fazla duygusal olduğu için ciddiye alınmadığını söylüyordu. Yetişkin olduğunda herkese güçlü görünmeye çalışan ama içten içe paramparça birine dönüşmüştü. Yıllarca terapilere gitmiş, kitaplar okumuş ama hala bir eksiklik hissediyordu. Ta ki bir gün çocukken tuttuğu bir defteri bulana kadar. Sayfaları karalarken kurduğu cümleler bugün bir kitap haline geldi. Ve o fazla duygusal denilen çocuk başkalarının kalbine dokunan bir yazar oldu. İşte restorasyon budur. Evren seni en karanlık halinle yüzleştirir ama seni orada bırakmaz. Oradan bir şey almanı ister. Bir anlam, bir yön, bir değer. Ama önce kabul gerekir. Kendini olduğun gibi görmek ve bunda bir sorun yok diyebilmek. Jung buna gölgeyle yüzleşmek der ve bu yüzleşme olmadan gerçek bütünlük mümkün değildir. Kendine şu soruyu sor. Hayatında tekrar eden döngüler var mı? Aynı ilişkiler, aynı acılar, aynı hayal kırıklıkları. Bunların her biri evrenin seni bir yere işaret etmek için kullandığı göstergelerdir. Görmezden geldikçe büyürler. Ama yüzleştiğinde bambaşka bir şeye dönüşürler. Yıllar önce verdiğin bir kararı hala kendini affedemiyor olabilirsin. Ama ya o karar seni buraya getirdiyse? Ya o hatalı adım bugün başka birinin hayatına ışık olacak bir hikayeye dönüştüyse? İçsel restorasyon, geçmişin yeniden yazılması değil, onun içindeki anlamı ortaya çıkarmaktır. Ve bu süreç sessizdir. Kimse alkışlamaz seni. Bir başarı sertifikası gelmez posta kutuna. Ama bir sabah uyanırsın ve aynı olaylara artık farklı tepkiler verdiğini fark edersin. İşte bu sessizlikte gizli bir güç vardır. Çünkü değişim sessizce büyür. Bir ağacın kökleri gibi derine indikçe daha sağlam olur. Evren bu süreçte sessiz ama çok aktiftir. Sana doğru kişileri, doğru tesadüfleri, doğru kitapları yollar. Ama sen görebiliyor musun? Yoksa hala o kayıp yılların yasını mı tutuyorsun? Hayatta bazen öyle anlar olur ki bir cümleye kulak misafiri olursun ve sanki tam sana söylenmiştir. Veya eline aldığın bir kitap tam da içinden geçmekte olduğun süreci anlatıyordur. Birini yıllar sonra bir köşede görürsün ve o karşılaşma kaderinin yönünü değiştirir. İşte Carl Jung'un senkronisite dediği şey tam olarak budur.
Tesadüf gibi görünen ama aslında derin bir anlam taşıyan eşzamanlılıklar. Evrenin sessizce şimdi bak dediği anlardır bunlar. Bir kitapçının vitrininde duran eski bir roman. İçeri girersin, çekilir gibi hissedersin. Rastgele açtığın sayfa seni gözyaşına boğar. Çünkü orada senin adını anmasa da tam seni anlatıyordur. Senin hikayeni. Ya da sabah moralin bozuk uyanırsın. İşe giderken radyoda bir şarkı çalar. Şarkının sözleri sana unuttuğun bir hayali hatırlatır. Ve belki o gün o hayal için ilk kez bir adım atarsın. Ve işte o küçük adım seni bambaşka bir yola sokar. Bunlar evrenin seninle konuşma şekilleridir. Ama bu dili anlayabilmek için önce yavaşlaman gerekir. Sinyalleri görebilmen için dikkatini içe çevirmen gerekir. Çünkü bu işaretler genellikle fısıltı şeklinde gelir. Ve biz ne zaman dış gürültüyü kısmayı başarırsak o fısıltı anlamlı bir mesaja dönüşür. Bir kadın düşün. Yıllarca sevdiği işi yapmak istemiş ama hep ertelenmiş. Korkular, sorumluluklar, beklentiler. Derken bir gün eski bir arkadaşından gelen sıradan bir mesaj. Hatırlıyor musun? Sen ne güzel yazardın. Sanki evren o arkadaşı kullanarak ona unuttuğu yanını hatırlatıyordur. Ya da bir adam düşün. Yıllarca sevdiği kişiye duygularını söyleyememiş. Ta ki bir sabah metroda karşısına aynı kişi çıkana kadar. Ve o an kalbindeki korkular değil, gözlerindeki cesaret konuşur. Bu kadar mı? Değil. Bazen senkronisite bir kayıptan sonra gelir. Birini kaybetmişsindir. Hayat durur gibi olur. Ve tam o dönemde seni hayata bağlayan bir başka ruh belirir. Bir çocuk, bir dost, bir öğretmen. Ve sen içinden şöyle söylersin. Ne zaman ihtiyacım olsa biri çıkıyor. Çünkü bu bir tesadüf değil. Bu evrenin restorasyon planının aktif çalışmasıdır. Evren seni gözlemlemez sadece, sana müdahale eder ama usulca, ilahi bir bahçıvan gibi. Ne eksik ne fazla, tam vaktinde. Carl Jung'a göre senkronisite, bilinç dışımızla dış dünyanın birbiriyle dans etmesidir. Yani içeride bir şey değişir ve dış dünya bu değişimi yankılar. Düşün ki kalbin bir ayar yapar ve evren frekansını ona göre çeker. Bu yüzden iyileştikçe bu tesadüfler artar. Bir şeyi bırakırsın, bir kapı kapanır ama çok geçmeden başka bir kapı açılır. Ve bir bakmışsın uzun zamandır sana yük olan bir şey kendiliğinden hayatından çekip gitmiş. Sen hiçbir çaba göstermemişsindir belki ama artık o şeyi taşıyacak biri değilsindir. Evren bunu bilir. Mesela tam umudunu yitirmişken bir telefon gelir. Beklemediğin bir iş teklifi, bir dosttan haber ya da sadece nasılsın diyen biri.
Ve sen o anda görünmezce toparlanırsın. Çünkü seni senin kadar gören bir güç vardır. Bu senkronisiteler küçük mucizelerdir. Ama onların büyüklüğü zamanla fark edilir. Bugün sıradan gelen bir tanışma yarın hayat arkadaşına dönüşebilir. Bugün aldığın bir kararsız not yarın seni içsel bir yolculuğa çıkarabilir. Bazen bir kahve molasında rastladığın kişi sana kaderinin yolunu gösterebilir. Bazen bir çocuğun söylediği cümle sana unuttuğun bir parçanı hatırlatabilir. Ve belki şimdi bu videoyu tam da doğru anda izliyor olman yine böyle bir işarettir. Evrenin şimdi zamanı değişidir. Eğer buna inanmaya başlarsan hayatını planlamaktan çok hayatla işbirliği yapmaya başlarsın. Ve bu işbirliği seni çabanın ötesinde yerlere taşır. Çünkü bazı kapılar güçle değil, zamanla açılır. Ve bazı yollar sadece durduğunda görünür. Şimdi gözlerini kapat ve düşün. Bugüne kadar başına gelen tesadüf sandığın ama seni değiştiren o olaylar nelerdi? İşte onlar seninle evren arasında kurulmuş gizli köprülerdi. Hayat çoğu zaman sahne arkasını göstermeyen bir tiyatro gibidir. Biz ön sırada otururken perde kapanır ve ne olduğunu bile anlayamadan her şey karanlığa gömülür. Ama o karanlıkta görmediğimiz bir hazırlık sürer ve perde tekrar açıldığında önceki tüm sahneler yepyeni bir anlam kazanır. Tıpkı hayatımızdaki gibi. O kayıp yıllar, bitmiş aşklar, terk edilişler, olmamış işler, geç kalınmış hayaller. Hepsi aslında tek bir şeyi yapıyordu. Bizi hiç düşünmediğimiz bir şeye hazırlıyordu. Carl Jung'un dediği gibi, bilinç dışı, bilinç haline getirilmediği sürece kader olarak kalır. Yani eğer yaşadıklarını fark etmez, içselleştirmezsen aynı döngülerde tekrar tekrar yürürsün. Ama bir kez anladığında oyunun kuralı değişir. Çünkü evrenin seni cezalandırmak gibi bir niyeti yoktur. O sadece seni dönüştürmek ister. Bazen bu dönüşüm bir şeyin yıkılmasıyla başlar. Bir kadının hikayesini paylaşmak istiyorum. otuzlu yaşlarının ortasında boşanmış, işsiz ve depresyondaydı. Her şeyimi kaybettim, demişti. Ama yıllar sonra başka biriydi. Kendine ait bir butik açmıştı, kitap yazmıştı ve en önemlisi kendi sesini bulmuştu. En büyük yıkımım, en güçlü temelim oldu, dedi. Çünkü sonunda şunu fark etmişti. O evlilik yıkılmasaydı, o işten ayrılmasaydı, kendi hayatını inşa etmeye hiç cesaret edemeyecekti.
İşte evrensel restorasyon böyle çalışır. Hayatımızdaki neden sorularına zaman içinde iyi ki yanıtlarını getirir. Senin de belki bir dönem her şey üstüne üstüne geldi. Kapılar kapandı. İnsanlar gitti. Beklediğin haberler gelmedi. Uğruna savaştığın şey elinden kayıp gitti. Ama şimdi bir adım geri çekilip bakabilir misin? O kayıpların seni nereye sürüklediğini görebilir misin? Belki de o kayıplar senin yumuşaklığını, merhametini, sezgini ve en önemlisi şefkatini ortaya çıkardı. Tam da bu yüzden geçmişin seni kırarken aynı zamanda inşa ediyordu. Ve sen farkında olmadan başkalarının yaralarına merhem olacak biri haline geliyordun. Carl Jung, gerçek bütünlüğün yalnızca karanlığımızı kabul ederek mümkün olduğunu söyler. Yani eksiklerimizle, korkularımızla, utandığımız yönlerimizle. Çünkü ne zaman kendi gölgemizi sevgiyle kucaklarsak, işte o zaman başkalarının karanlığına da ışık tutabiliriz. Hayatındaki en karanlık dönem bugün başkasına umut oluyorsa, o zaman o dönem gerçekten kayıp mıydı? Bir genç kadın düşünün. Üniversitede sosyoloji okumuş ama mezun olduktan sonra yıllarca bankacılık yapmış. Hayatından memnun değilmiş. Derken bir gün sosyal medyada yazdığı bir yazı viral olmuş. İnsanlar onun empatisine, gözlem gücüne hayran kalmış. Bugün binlerce kişiye ulaşan bir podcast sunucusu. Bankacılık yılları boşa mıydı? Hayır. Orada insanların davranışlarını, dertlerini, maskelerini öğrenmişti. Ve şimdi onları sesiyle iyileştiriyordu. Görüyor musun? Evren hiçbir şeyi israf etmez. Sadece şekil değiştirir ve sana sunmak için en doğru zamanı bekler. Hayatında boşa gidenler dediğin aslında hangi gücünü ortaya çıkardı? Cevabı bulduğunda kayıp zaman olmadığını fark edeceksin. Sen restorasyonun ta kendisisin. Artık sadece bekleme. İnan. Adım at. Ve geçmişinin geleceğine nasıl hizmet ettiğini seyret. Bu bir son değil. Bu sadece yeni bir başlangıç.